Su tüm canlıların yaşaması için vazgeçilmez bir ihtiyaç. Peki litre litre tükettiğimiz suyun nitrat oranını biliyor muyuz? Fazla nitrat oranının bağırsak kanserine yol açtığını hiç duydunuz mu? Detaylar haberimizde.
Yapay gübrenin kullanılması, ziraatta, hayvancılıktaki bir takım durumlar içme sularına daha fazla nitratın karışmasına yol açabiliyor.
Bu da bir takım sağlık sorunlarına neden oluyor. En başta bağırsak kanserine davetiye çıkarıyor.
Hatta tüm bağırsak kanseri vakalarının yüzde üç nokta yirmi altısının sadece içme sularındaki yüksek nitrat düzeyiyle ilişkili olduğu bildirildi.
Araştırma Yeni Zelanda'dan bir grup bilim insanı sudaki nitrat oranına yöneldi ve sonuçlar korkutucuydu.
Her sene en az yüz vakanın bağırsak kanseri e, vakasının e, içme sularındaki nitratla ilişkili olduğu bildirildi.
İçme suyu kaynakları belli aralıklarla denetleniyor. Nitrat oranları ölçülüyor.
Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de on miligram, litrede on miligramın altında olması gerekiyor nitrat düzeylerinin. Bunun üzerinde olursa zaten gerekli önlemler alınıyor.
Ancak bazı su kaynakları denetimlerin dışında.
Kaynak suları veya normal içme suyu şeklinde musluktan akan suların dışında tabii kullanılıyorsa buralarda risk çok daha fazla. Çünkü bunların içerisinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Vatandaşın yapması gerekense çok basit. Tükettiği su kaynaklarını araştırmalı ve güvenilir kaynaklara başvurmalı.